Hayatını ülkesinin kalkınması, milletinin refahına adamış bilge bir vatanseverin öyküsü. Manisa Turgutlu'nun çalışkan ve üretken ailesi Çelikdoğanların en küçük çocuğu olarak dünyaya gelir. Çocukluk ve ilk gençlik eğitimlerini tamamlarken alın teri dökmeyi de, top peşinde koştururken hayallerini kovalamayı da bu topraklarda öğrenir.
Biz ekmeğimizi çalışarak çıkarıyoruz, alın terini çıkarıyoruz. Diyor mu? Sedat böyle çok alın terini severdi. Anladın mı? Mahallede açarısın ayakkabıcı. Teknik üniversite oku diyorsun. Sedat'a para... Oğlum geçenlerde diyorlar, baba bir daha gönderme. O da hepsi mektupta nereye sarf ettiyse kalem alsa yazar gönderirdi. O zaman telefon yok, mektupla bildirirdi. Şunu aldım, bunu aldım. Çok iktisadi hareket ederdi. Yok. O da yoklukta büyüdü.
Makine mühendisi olmak için İstanbul Teknik Üniversitesi'nin kapısını çaldığında ülke siyasi karmaşa ve felaketlerle boğuşmaktadır. Belki de bu yüzdendir dünyayı ve ülkeyi anlamak için mütefekkirleri ilgiyle dinleyişi, milli ve manevi değerlere yürekten tutunması, fikirde ve sanatta harekete inanması.
Aydınlar Kulübü diye bir kulüp var. O kulüp orada konferanslar tertiplerdi. Mesela Semih Ayverdi, İsmail Hami Danışman, Necip Fazıl Kısakürek, Nurettin Topçu ve buna benzer fikir, düşünce ve bilim adamlarını oraya davet ederlerdi. Biz de oraya giderdik. O heyecanın içerisine katılırdık.
Kendi deyimiyle mühendisliğin anlamını ve asıl amacını kavrayışıysa Necmettin Erbakan Hoca'nın öğrencisi olduğu zamana rastlar. Hocanın not defterine ismi bu yıllarda yazılır ve sonrasında hiç silinmez. O günden sonra besmeleyle her ayağa kalkışı bir kontağı açar, aklı motor gibi çalışır, kalbi motor sesiyle çarpar.
Hoca derdi ki, Türkiye'yi ben kurtaracağım heyecanı olması lazım bir gençte derdi.
Almanya'dan İkinci Dünya Harbi'nden sonra gelen o Almanya'daki bilgi birikimini İstanbul Teknik Üniversitesi'ne taşıyan bir şey var. Bir iklim var. O iklimde yetişmiş bunlar. Aynı zamanda da ülkelerinin kalkınmasını kendilerine hedef olarak koymuş. Yetişirken, düşünürken, yaşarken bunlar hep yani ne yapacağız da bu ülkeyi kalkındıracağız şey olan, içinde yanan yeri olan insanlar bunlar. Yani sadece kendisi için yaşamıyor bu insanlar.
1976 yılına gelindiğinde Erbakan Hoca'nın yeni bir devir açıyoruz diyerek dünyaya ilan ettiği milli ve ağır sanayi hamlesi ülkeyi umutlandırır. Doçent Doktor Sedat Çelikdoğan için şimdi hareket zamanı gelmiştir. 200 fabrika için düğmeye basılır ve yurdun dört bir yanında fabrikalar ardı ardına açılmaya başlar. Erbakan Hoca'nın fabrika yapan fabrikalar yaklaşımıyla başlattığı atılım, memleketin her yanına yaygınlaşmış, bu heyecanla millet de ortak olmuş, ülke adeta şaha kalkmıştır. Aklı ve kalbi bu ülkeye ait bir motor için çarparken, 100 bin motor ve 30 bin traktör üretimi hedefiyle kurduğu TÜMOSAN'ın genç genel müdürü ve yönetim kurulu başkanıdır. Çok kısa bir sürede dünya devi üreticilerle lisans ve ortak fabrika kurma anlaşmaları imzalar. Ülkesinin kaybedecek zamanı yoktur.
İşte burada Sedat Bey'in hem sanlı şirketlerde hem TÜMASA'nın başında olmakla Necmettin Bey'le gece gündüz demeden, hiçbir gururlanma kendisinde görülmeden çalıştı ve bunları bitirdi. Kolay değildi bunlar. Yabancıların gelmesi, o anlaşmaları yapması, faaliyete geçirmesi çok fedakarane.
1970'li yılların ikinci yarısında böyle bir hamle olunca bu motor neler yapılabilir? Mesela traktör ve traktör motorları için Fiat İtalya ile, kamyon motorları ile ilgili Mercedes'le anlaşmak kolay değil. Jeep benzeri motorlar için Mitsubishi ile, ağır kamyon motorlarıyla ilgili Volvo ile anlaşmalar yapılmıştı.
Bu 2 sene zarfında bütün bu saydığımız yatırımlar, bu saydığımız marka ve devletlerle anlaşmalar hepsi bitirildi.
Milli sanayi ve kalkınma heyecanı millet tarafından da benimsenmişken, siyasi çalkantılar ülkenin yeşeren umutlarını soldurur.
Türkiye'nin yani 1974'te başlayan ve 78'e kadar devam eden ve maalesef akim kalan büyük bir sanayileşme hamlesi vardı.
Yani büyük bir sanayi hamleydi. Dört başı mamur, düşünülmüş, projeleri yerli yerinde olan, hedefleri belli olan, ne yapacağı belirlenen büyük bir Türkiye'nin kalkınma projesiydi.
Şu anda nedir? Uçak motorumuz yok, tank motorumuz yok, araba motorumuz yok. Peki TÜMOSAN'ın 33 yaşında genel müdürü olan Sedat Çelikdoğan bir sene içerisinde 3-4 tane anlaşmayı yapıp o tesisleri harekete geçirip üretime geçirdiyse, 26 bin motoru yılda yaptıysa neden devam ettirmiyorsunuz?
Türkiye büyük bir atılımı siyasi istikrarsızlığa kurban vermiştir. 2 yıl sonra yaşanan 12 Eylül darbesi sonrasında Çelikdoğan ve tüm ekibi TÜMOSAN'daki görevlerinden alınır. İnanç ve ideallerini sanayileşmeyi anlayan bir nesil yetiştirmek hedefiyle Sakarya Üniversitesi Mühendislik Fakültesi'nde ders vererek yaşatmaya devam eder.
Yani bir ders anlatışı falan çok şahaneydi. Hiç boşluk yoktu ders anlatışında. Konuları izah etmesinde. Çünkü şeyi anlattığı şey zihninde canlı olan bir şeydi, ürettiği bir şeydi.
1982 yılında Orta Doğu Rulman Sanayi'ni kurar ve aynı yıllarda HEMA grubunda koordinatörlük görevini yürütür. TÜBİTAK Mühendislik Araştırma Grubu üyesiyken SAM Mühendislik AŞ'nin de yönetim kurulu başkanlığını üstlenir. Ülkesinin özgüvenini artıracak önemli bir girişimi başlatır. Yerli ve milli dizel motor ihraç eden Yavuz Motor'u 90'lı yılların başında kurar.
Kendi firmamızı özellikle kurdum. İşte otomotiv sanayi üzerine kurduk Yavuz Mühendisliği. 1994 yılında kuruldu. O zamanlarda yurt dışından temin edilen ürünlerin Türkiye'de ikamesi için yapılmış bir şeydi. Ama bizim ana şeyimiz, hedefimiz helikopter yapmaktı. Yani o fabrikada bizim niyetimiz helikopter üretmek. Hala daha bu şeyimiz var. Hani belki hayal gibi ama ne zaman olur bilmiyoruz ama bir gün üreteceğiz inşallah.
Rahmetli Sedat Bey kardeşimizin önü açılmış olsaydı hiç tereddüdüm yok. Biz şu anda Land Rover gibi bir jipi imal etmiş olurduk. Ben Yavuz Motor'u ziyarete gittiğim zaman hakikaten şaşırmıştım. Yani küçücük bir atölye diyeceğiniz bir yerde başkalarının büyük fabrikalarda yapamadığı motoru imal etti.
Yenilik taraftarıydı. Yeni araştırmalara, Ar-Ge çalışmalarına, teknolojik araştırmalara çok meyyal bir arkadaşımızdı. Ve belki bizleri aynı noktada birleştiren unsur sanayinin gelişmesi olmuştur. Çünkü bir ülkede kalkınmanın itici gücü sanayidir.
Çelikdoğan, Beltaş Yönetim Kurulu Başkanlığı görevine getirilir. Üretimin can damarı olarak gördüğü KOBİ'lerle yakın temas kurar ve belediye ihtiyaçlarının yerli üreticilerle karşılanması için girişimlerde bulunur. Refah Yolu hükümeti döneminde yoklama defteri bir kez daha açılır. Stratejilerden sorumlu Başbakan Başdanışmanı olarak atanır. Göreve gelir gelmez Sanayi ve Teknoloji Geliştirme Merkezi SATEM'i kurar. Savunma sanayinde önemli iş modelleri ve projelere imza atar.
Rahmetli hocalarımız işin sorumlularını masanın etrafına davet etti, bürokratları ve yöneticileri. Bugüne kadar savunma sanayi konusunda ne kadar harcama yapılmıştır? Neler olarak da sonuç olarak, ürün olarak elde edilmiştir? Bunun hesabını rahmetli Erbakan sorunca, ki bu çalışmaların merkezinde de Sedat Çelikdoğan Hoca vardı. Ben bir anlamda derim ki birçok sebebin yanında bir tanesi de budur. Refah Yol hükümetinin yıkılmasının sebeplerinden bir tanesi de bu önemli bir noktaya parmak basılmış olmasıdır.
Erbakan Hoca'nın liderliğinde 8 İslam ülkesinin İstanbul'dan dünyaya işbirliği, güç birliği ve ortak üretim mesajlarını veren D8'in kuruluşu ilan edilir. Çelikdoğan ve SATEM ekibi D8'in hedefleri çerçevesinde hayata geçirilmek üzere uçaktan otomobile, eğitimden sağlığa birçok alanda birlikte hareketi içeren 130 proje hazırlar.
8 kişiyi bir araya getiremezsiniz. 8 ayda 8 ülkeyi bir araya getirilmiş. Bunun bakanları, başbakanları, cumhurbaşkanları hepsi bu şeye evet demiş ve bir uluslararası bir organizasyona dönüşmüş ve halen şu anda gündemde olan bir organizasyon bu.
Projeler daha yeni yeni hayata geçirilmeye başlanmışken ülke kapkaranlık bir güne uyanır. Askeri darbe bu sefer 28 Şubat olup karşısına çıkmış, büyük heyecanla hazırlanan projeler tank paletlerinin altında ezilmiştir. Refah Yol Koalisyonu sadece 11 ay sürmüş ve darbeden sonra ülkenin önüne acı bir reçete daha koyulmuştur.
Sedat'ın fırsat olsaydı motor konusunu halletmiş olacaktı. Yani şu anda yok tank motoruymuş, yok efendim gemi motoruymuş diye bu kadar aylarca, yıllarca konuşulan konu o zaman hallolmuş olacaktı. Ama 28 Şubat olayında hepimizi yallah dışarı attıkları zaman O zaman bu işte öyle akim kaldı. Bir daha da kimse onu eline almadı.
Yılmaz, yorulmaz, ülkesine küsmez ve heyecanını kaybetmez. Yerli ve milli üretimin kahramanları sanayicilerle omuz omuza vererek doğru bildiklerini söylemeye, ülke ihtiyaçlarının peşine düşmeye devam eder.
Bu birikimle beraber Türkiye'nin ihtiyaçlarını görebilen insanlardan bir tanesiydi. Ülkeye hizmet etmek için bir takım şeylerin bu ülkede de yapılabilirliğini ispat etmek için yapan iddialı bir insandı.
Bilgi birikimi ve tecrübesiyle sektörel ve bölgesel kalkınma projeleri, yerli ve milli üretim, Ar-Ge, inovasyon, mesleki ve teknik eğitim, yüksek öğretim alanlarında yürütülen projelere büyük katkılar sağlar. Anadolu'nun dört bir yanında raylı sistemler alanında tasarım ve üretim yapan firmaları bir araya getirerek Raylı Sistem Milli Davadır misyonuyla Anadolu Raylı Ulaşım Sistemleri kümelenmesini kurar. Çelikdoğan, teknolojiyi üreten ve dünyaya pazarlayan bir ülkeye giden yolda mevzuat ve bürokrasideki tüm engellerin kaldırılması için canla başla mücadele eder. Ostim öncülüğünde Sedat Hoca'nın yoğun gayretleriyle Ankara'da yapılan metro aracı alım ihalesine %51 yerlilik şartı maddesinin eklenmesi sağlanır. Aylar süren girişimlerle elde edilen bu başarı, yerli sanayinin geliştirilmesi adına bir milada dönüşür. Bugünkü adıyla Sanayi İşbirliği Programı SİP yönetmeliği yayınlanır ve artık tüm ihalelerde %51 yerlilik şartı yer alır.
İnanıyordu. Yani görmüş gibi, yapmış gibi inanıyordu. Ama bu bir ekoldu. Yani rahmetli Erbakan Hoca'nın ekolüydü.
Sedat Çelikdoğan demek yerli ve milli demektir. Sedat Çelikdoğan'ın bende en fazla etki bırakan tarafı Sedat Çelikdoğan'ın teknoloji transferi değil, teknoloji üretimi öne süren bir yapıya sahip olmasıydı. Yani Türkiye'ye teknoloji transfer etmeyi değil, Türkiye'nin teknoloji üretmesini hep bize söylerdi.
Rahmetli Çelikdoğan Hoca'yı da, Sedat Çelikdoğan Hoca'yı da tanıdım ve onun da Türkiye'nin sanayileşmesine gönül vermiş bir insan olduğunu çok iyi gördüm. Sedat Çelikdoğan Hoca Türkiye'de yerli imalatın özellikle yapılması konusuna gönül vermiş ve çok gayret eden bir insandı.
Sedat Hoca, Türkiye'nin kalkınmasına vesile olacağını düşündüğü her çalışmaya katkı vermek için çabalar. Milli Rüzgar Türbini, metro, zeplin, radar, milli roket, sanal fabrika, tasarım ve mühendislik merkezi gibi önemli proje ve girişimlerin odak noktasında yer alır.
Ekipler kurar, yönlendirir ve motive eder.
Özellikle Milres projesi beraber çalıştık. Milli Rüzgar Türbini projesi ilk aşaması TÜBİTAK projesiyle bitti ve bu İstanbul Terkos'ta kuruldu. İlk yerli, %99 yerli yapılan bir Milli Rüzgar Türbini projesidir. Milli Metro projesi keza şu anda Türkiye'de yapılıyor. Milli tramvay yapılıyor. Milli motor yapılıyor, milli traktör yapılıyor. Bunların hepsinde rahmetli Sedat Çelikdoğan hocamın büyük katkısı, emeği ve teşviki vardır.
Teknolojik yönden proje geliştirme, ürün üretme ve yurt dışından satın alınan ürünleri yerli ve milli olarak yapma konusunda bir boşluk vardı. Rahmetli hocam bu projeleriyle bize önder oldu.
Sedat Çelikdoğan büyüğümüz denilince aklıma ilk önce milli ve yerli ürün geliyor. Onun aklında milli ve yerli üründen başka hiçbir şey yoktu. Kritik ürünlerde Türkiye'nin bağımsız olması gerektiğine yürekten inanıyordu. Ve bunun için yasa ise yasa, insansa insan, ne gerekiyorsa onu yapmak için elinden gelen her şeyi yapmaya çalışıyordu.
Gerek uçak projesinde, milli uçak projesinde, gerek milli tank projesinde, gerek milli motor projesinde hepsinde ön ayak olmaya çalıştı. Hiç durmadı. Hayatı hep teknoloji üretmekte geçti. Bir taraftan kendi firması vardı ama Türkiye'ye çok şey sağlamak üzere, Türkiye'de teknoloji gelişsin diye çok gayreti oldu.
Sedat Hoca sakin bir gayret adamı.
Ya Sedat abi deyince biz bir defa bir abi, yani önce bir abi, yani bizim abimiz, aynı zamanda hocamız.
Yani kendi emeğini, gayretini, çalışmasını, bütün zamanını, zaman tahsisatını memleketine, insanına, inanç değerlerine tahsis etmiş bir insandır. Bir ömür böyle geçti. Yani bunlara adanmış insanlar diyoruz.
Bizim hayatımızın şekillenmesinde de çok büyük etkisi var.
Mesleğinin en iyisi, Türkiye sanayileşmesini aşk haline getirmiş olan biri ve lider ülke kalkınmasını hedef edinmiş olan ancak gerçek anlamda bir Müslüman.
Çok çalıştı. Eğitimden üretime her zeminde, fikirden aksiyona her yönüyle yerli ve milli düşündü. Kendisini her zaman yapamadıklarından da sorumlu hissetti. Geleceğinden emin bir Türkiye idealine yüreğini koydu. Hayatına dokunduğu herkese naif tebessümü, bilge kişiliğiyle katkı verdi. İzler bıraktı. Bir gün onun içinde artık paydos denilecekti. Hakk'ın rahmetine yürüdü. Tasarımına, ruhunda taşıdığı idealistlik ve girişimcilik mayasından katarak kuruluşunda görev aldığı, her sohbetinde gurur ve heyecanla anlattığı Ostim Teknik Üniversitesi'nin açılışını görmeye ömrü yetmese de, buradan yetişecek girişimci gençler elbette onun izinden gideceklerdir.
Şunlar varsa büyük Türkiye olur diyoruz. İhtiyaçları kendisi üreten ve bu hususlarda teknolojisini geliştiren, üretebilen ve ihraç edecek. Teknoloji geliştirecek, üretecek ve ihraç edecek. İhraç edemiyorsun, büyük olamazsın. Yeni bir modeli tasarlamazsa sen rekabetçi olamazsın. Tasarımı ben yaparsam, tasarım benim. Marka da benim, Türkiye'nin yani, Türkiye'nin. Üretim de Türkiye. O zaman sen tasarımını bildiği için yeni modeller çıkarabilirsin, rekabetçi olabilirsin. Yerli malıyla yabancının markasından, onun teknolojisinde rekabetçi olamaz.
Bir insan ömrünü daha yaşanabilir bir dünyaya vermeli. Üretim ve kalkınmaya adanmış bir ömür. Memleket sevdalısı bir kahraman. Profesör Doktor Sedat Çelikdoğan. İnsanlığa hizmet etmiş en hayırlı insan makamında şimdi. Rahmet ve saygıyla anıyoruz.